Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S Tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Yine yazmış olduğumuz bir denemeden sizlere ne yapacağız? Denememizi, sınav provamızı çözmüş olacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Hükümdarın kardeşidir. Ülkenin batısını idare etmiştir. Hükümdar gibi hareket etmektedir. İslamiyet öncesi Türklerde yukarıda özellikleri verilen görevli aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, Türk devletlerinde özellikle ikili teşkilat dediğimiz bir ne var? Sistem var. İkili, e, ikili teşkilatta e, Doğu'yu kim yönetiyordu? Kaan arkadaşlar. Batı'yı kim yönetiyordu? Yabgu. Yabgu. Yabgu arkadaşlar hükümdarın kardeşidir ve ülkenin batısını idare ediyor. Hükümdar gibi hareket ediyor arkadaşlar. Yabgu'yu bu yönüyle unutmayalım. E, cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Kaan zaten hükümdar ünvanı arkadaşlar. E, Ayuku neydi? Ayuku e, günümüzdeki hükümet gibi düşünebilirsiniz. Şanyu ve Kül Erken ise bunlar da ünvan arkadaşlar. Hükümdarın kullanmış olduğu ünvanlar. Cevabımız burada D şıkkı Yabgu olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Abbas Halifesi El-Muktedir, İtil Bulgar hükümdarı İlteber Almış Han'ın talebi üzerine İslamiyet'i öğretmek amacıyla dokuz yüz yirmi dokuz yüz yirmi bir yıllarında bir heyet göndermiştir. Bu heyette bulunan ve Türk ülkelerinde gördüklerini, duyduklarını seyahatnamesinde anlatan kişi kimdir diye sorduk. Aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu ismimiz unutmayınız. Böyle bir soru tarzı gelebilir mi? Evet gelebilir. Bence önemli. İbni Fadlan'dır arkadaşlar. E, seyahatnamesinde anlatıyor bu durumu. Biliyorsunuz ki e, İtil Bulgarları arkadaşlar İlteber Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul ediyorlar ve e, Abbas Halifesi El-Muktedir Billah'tan e, bir heyet gönderilmesini istiyor. Bu heyette de İbni Fadlan vardır. Bunu da e, asla unutmayalım. Geldik üçüncü sorumuza. Özellikleri verilen Anadolu Beyliği aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, Erzincan Kemah Divriği dolaylarında kurulmuştur. Divriği Külliyesi adlı önemli eserleri vardır. E, Muvaffaküddin Abdüllatif bu beylik döneminde yaşamış bir alimdir. Bakın birbirinden önemli bilgiler bunlar. E, özellikle e, bu beylikler e, konusunda haritada hangi beylik nerede kurulduğunu bilmemiz gerekiyor. E, Erzincan Kemah Divriği biliyorsunuz ki Mengüceklerin e, merkezliğini yapmış bir nedir? Yerlerdir. E, Divriği Külliyesi özellikle e, UNESCO tarafından da biliyorsunuz ki e, miras listesine alınmıştı Divriği Külliyesi. E, bakın şu üçüncü bilgiyi birçok K P S S kitabı e, kaynağı vermiyor. Bence önemli. Ne gibi? Hacı İlbey gibi. Bakın Hacı İlbey'i de birçok kişi vermedi. Biz ne yaptık? Hacı İlbey'i Allah'a şükür tutturduk. E, Muvaffakettin Abdüllatif çok çok önemli bir isim. Arkadaşlar lütfen bunu unutmayınız. E, Mengücekler'de yaşamış bir isimdir. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Geldik dörde. Türk İslam devletlerinde halifenin gönderdiği hediyeler hükümdarlık sembolüdür. Halifenin gönderdiği ve hükümdarlık sembolü olarak kabul edilen uygulamalar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. E bunların arasında çetir, hilat, menşur, tras vardır ama tu dediğimiz arkadaşlar sancak yoktur. E, cevabımız burada ne oldu? B şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde Fetret devrini sonlandırarak ülkede siyasal istikrarı sağlayan ve devletin ikinci kurucusu olarak adlandırılan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk bu sefer de sorumuzu. Ee, biliyorsunuz ki e, Yıldırım Beyazıt zamanında e, Timurlar ile yapılan Ankara Savaşı'nın ardından Osmanlı Devleti Fetret devri dediğimiz bir devre giriyor. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yıllar arasında. Şimdi Yıldırım'ın oğulları burada taht kavgasına girişiyor mu? Evet girişiyor. Kimlerdi bunlar? Hatırlayalım. bir. Musa Çelebi, İsa Çelebi, Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi. Mehmet Çelebi e, Fetret devrini sonlandırıyor ve ikinci kurucusu, yani devletin ikinci kurucusu olarak adlandırılmıştır. Birinci Mehmet, diğer adıyla Çelebi Mehmet. Bu bilgiyi unutmayın, güzel sorudur. E, çıkma ihtimali var. E, çünkü A Y T'de Fetret devrinin Ankara Savaşı'nı sordu. E, ikinci kurucu kimdir diye sormadı daha. Çıkabilir. Dikkat. Altıdayız. Kanuni Sultan Süleyman döneminde kuşatılıp da alınamayan ada hangisidir? Bakın hepimiz Fatih dönemindeki kuşatılıp da alınamayan yerleri biliyoruz ama Kanuni döneminde de unutmayınız kuşatılıp da alınamayan ada vardır. Hangi adadır bu? Malta Adası. Malta Adası'nda hatırlayınız Turgut Reis, Turgut Reis ayrıca burada şehit düşüyordu arkadaşlar. Bunu da lütfen e, aklınızdan çıkarmayınız. E, Kanuni'nin kuşatıp da alamadığı adadır Malta Adası. Geldik yediye.
Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin gönderildiği sancaklar arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Sancaklar önemli demiştik. Manisa en önemli sancaklar arasındadır. Buraya giden şehzade yüzde doksan padişah olur. Amasya, Kütahya, Bursa. Bunlar e, şehzade sancaklarıdır ama e, benim memleketim olan Yozgat hiçbir şekilde e, arkadaşlar hem e, Osmanlı'da hem Cumhuriyet döneminde e, maalesef e, çok kıyıda köşede kalmış bir e, yani üvey evlat gibi Yozgat adeta. E, ama yapacak bir şey yok. Bu noktada cevabımız E şıkkı oldu. Geldik sekize. Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'nın kısımları arasında yer alan iç saray anlamına gelen yer hangisidir diye sorduk. İç saray neydi? Enderun'du. Dış saray Birun arkadaşlar. Harem ise biliyorsunuz ki padişahın e, ailesiyle birlikte yaşadığı yerdi. Harem yasak anlamına geliyordu. Ayrıca e, burada cevabımız iç sarayı sordu bize. Enderun olacak. Geldik dokuza. Bakalım soru bize ne diyor? Birazcık uzun sorumuz. Evet. Ne demişiz? Özellikleri verilen Divan-ı Hümayun'un çalışma kolu aşağıdakilerden hangisi diye sorduk. Ee, bakalım. Ehli kalem e, olarak da adlandırılır. Bürokrasinin kendi içindeki yazışmalarını yapar. Mali ile ilgilenir. Temsilciler arasında nişancı, defterdar, reisül küttab bulunur. Ee, en azından şu temsilcileri biliyorsak sorumuzu kolayca çıkarabiliriz. Nedir arkadaşlar? Bakıldığı zaman kalemiye. Kalemiye e, koludur Divan-ı Hümayun'un. Geldik ona. Osmanlı Devleti'nde Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan Yeniçeri Ocağı'na geçme eylemine verilen isim hangisidir? Hatırlayınız, Osmanlı Devleti e, Hristiyan arkadaşlar ailelerin yanlarına, yanlarına gidiyordu. yedi ila on sekiz yaş arasındaki e, çocukları ne yapıyordu? O Hristiyan ailelerin izniyle alıyordu ve Müslüman bir ailenin yanına veriyordu. Orada kültürünü, Türk kültürünü, İslam kültürünü öğreniyordu. Ee, ve daha sonra bu çocuklar İstanbul'a getiriliyor. Ardından zeki olanlar Enderun'a, arkadaşlar diğer kısımdakiler ise Acemi Oğlanlar Ocağı'na getiriliyordu. Acemi Oğlanlar Ocağı'nda beş senelik bir eğitimden sonra Yeniçeri Ocağı'na geçiyorlar. Bu geçme eylemine verilen ismi sorduk. Unutmayınız, Bedergah adını veriyoruz. Bedergah adını veriyoruz. Lütfen bunu unutmayınız. Geldik on bire.
bin altı yüz seksen üç yılında gerçekleşen ikinci Viyana Kuşatması sonrasında Osmanlı Devleti'nin imzaladığı, imzaladığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Böyle bir soru tarzıyla karşılaşabilirsiniz. E, biliyorsunuz ki bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz yıllar arasında Kutsal İttifak Savaşları vardı. bin altı yüz seksen üçte de ikinci Viyana Kuşatması vardı. Başımızda dördüncü Mehmet, ordunun başında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa vardı. Tabi Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın özellikle e, totemleri biraz Osmanlı Devleti'ni zora soktu maalesef. Yani e, Salı günü yağmur yağdı, yağmurda e, yapmayalım. Çarşamba günü e, işte atıyorum arkadaşlar, e, dolu yağdı yapmayalım gibi. E, neleri var? Totemleri var. Bir de Merzifonlu Kara Mustafa Paşa özellikle ikinci Viyana Kuşatması'nda e, Osmanlı'nın başarısız olmasındaki sebep birazcık arkadaşlar zaman konusu. Yani e, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa diyor ki Viyana'yı yağmalamadan alalım diyor. Yani şimdi siz yağmalamazsanız arkadaşlar o Viyana'yı alamazsınız. Bu bir. İki, zaman kaybettik mi? Kaybettik. E, bakın şöyle size haritayla göstereyim. Bakın şurası Tuna Nehri. Şurası Tuna Nehri. Şurası Viyana olsun. Viyana. Osmanlı bu Tuna Nehri'nden geçti. Viyana önlerine geldi mi? Geldi. Viyana önlerine geldi. Şimdi biz burada zaman kaybettik mi? Kaybettik. Ve biz Tuna e, Nehri kıyılarına da kimleri yerleştirmiştik? Kırım arkadaşlar. Kırım askerlerini yerleştirmiştik. E bu Kırımlarda arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne e, tabiri caizse birazcık gıcıklar. Gıcıklar. Artık gıcıklar. E, bu dönemde özellikle on yedinci yüzyılda. E, biz e, kuşatmada geciktik. İki ay gibi bir gecikme oldu. E, ne yapar Avusturya? Haçlı e, ittifakı kurmaya çalışır mı? Kurar. Ve burada Kutsal İttifak denilen bir ittifak kuruldu. Ve bu devletler arkadaşlar Tuna Nehri'nden geçerek bakın burada e, artık Kırım e, askerleri yok. Artık arkamız boş tampon bölgede. Bunlar Tuna Nehri'nden geçince e, iki ateş arasında kaldık mı? Biz kaldık. Daha sonra Viyana'da başarısız olduk. Başarısız olmamızın sebebi yani yüzde doksanı, yüzde doksanı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın yüzünden maalesef başarısız olduk. Ve e, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa e, Belgrad'a getirildi, getirildi arkadaşlar. Belgrad'a çekildi daha doğrusu. Orada da idam edildi. Bakın normalde Macar Tökeli İmre e, denilen bir isim var. E, Osmanlı'dan yardım istiyor.
E, bunu fırsat bilen e, Merzifon'un aklına zaten Viyana kuşatması var. Padişah bir şekilde e, bu yardım noktasında ikna ediyor e, Protestanları, Protestan Macarları. E, normalde bu Viyana kuşatmasında padişahın haberi yok arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Normalde dördüncü Mehmet Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı bu Macarlara yardım etsin diye gönderdi. Hop istikameti değiştirdi. Bakın istikameti şöyleyse hop istikameti değiştirdi. Viyana'ya gitti Merzifonlu ve Osmanlı Devleti'nin e, en ağır, bakın en ağır anlaşmalardan birini imzalamak zorunda kaldı. Hangi anlaşma? Karlofça Anlaşması arkadaşlar. Ee, birazcık uzun anlattım biliyorum. Kusura bakmayın ama konunun anlaşılması noktasında e, bunu anlatmamız lazımdı. Karlofça Anlaşması önemli. Geldik on ikiye. Osmanlı Devleti'nin güçlü devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalan, e, faydalanarak ittifaklar kurması ve varlığını koruması denge siyaseti olarak adlandırılmaktadır. Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangisine karşı ilk kez denge siyaseti uygulamıştır? Denge siyasetini biz ilk kez Fransa'ya karşı uyguluyoruz. Özellikle Osmanlı Devleti'nde bir sadrazam var ki, bir sadrazam var ki Koca Ragıp Paşa. Bakın Osmanlı'nın denge politikasını uygulanmasında birinci etkiye sahip sadrazamdır. Koca Ragıp Paşa. Belki e, duymuşsunuzdur. Duymayanlar lütfen notu, notu alsınlar. Bir gün bu adam sorulacak. Bir gün bu Koca Ragıp Paşa sorulacak. Denge siyaseti deyince aklınıza Koca Ragıp Paşa gelsin. İlk kez biz de denge siyasetini Fransa'ya karşı uyguluyoruz. Uyguluyoruz. Geldik on üçe. Rusya bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı tarihleri arasında meydana gelen Kırım Harbi sırasında Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki donanmalarından hangisini yakmıştır? Osmanlı Devleti'nin hatırlayınız, biz bunu içiniz diye kodluyorduk. Sırasıyla İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop arkadaşlar. Bu iki i harfini atıyorduk. İlk başta İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop. Sinop donanmalarımız yakıldı. Hocam peki bunları nasıl öğreneceğiz e, tarihlerini? E, arkadaşlar özellikle neyi biliniz biliyor musunuz? E, yüzyılları biliniz. Tarihleri bilmenize gerek yok. Sadece yüzyılları bilmenize, e, bilmeniz kafi. İnebahtı on altıncı yüzyıl. Çeşme bin yedi yüz yetmiş biliyorsunuz ki e, bin yedi yüz olduğu için kaçıncı yüzyıl? on sekizinci yüzyıl. Navarin bin sekiz yüz yirmi yedi on dokuzuncu yüzyıl. Sinop bin sekiz yüz elli altı on dokuzuncu yüzyıl. İki tane ne var? on dokuzuncu yüzyıl oldu.
Bakıldığı zaman e, bin sekiz yüz elli üç elli altı diyor ya arkadaşlar Kırım Harbi. E, burada e, Abdülmecit döneminde bunlar. E, bin sekiz yüz elli üç elli altı yılında ise e, Sinop yakıldı. Özellikle şu Navarin'le Sinop'un tarihini bilmemiz lazım. bin sekiz yüz yirmi yedi e, bin sekiz yüz arkadaşlar elli altı tarihleri arasında donanma yakılıyor. Cevap burada değişik oldu. on dörtteyiz. birinci Mahmut döneminde humbaracı ve topçu ocaklarının ıslahında faydalanılan devlet adamı kimdir diye sorduk. Kimdir? Comte de Bonneval. Daha sonra Humbaracı Ahmet Paşa adını alacaktır. Geldik on beşe. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası neresidir? Neresi? Unutmayınız. Tabii ki de Trablusgarp. Trablusgarp günümüzde Libya. Libya. Peki soruyu tersten soralım. Kuzey Afrika'daki ilk kaybettiğimiz toprak parçası bin sekiz yüz otuz Cezayir. Kim tarafından? Fransa tarafından işgal ediliyor. Trablusgarp İtalya tarafından işgal ediliyor. Bu iki bilgiyi de unutmayınız. Geldik on altıya. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerden hangileri? Taarruz cepheleri. Taarruz iki tane taarruz cephemiz vardı, değil mi? Dört tane savunma, üç tane de yardım cephemiz vardı. Arkadaşlar taarruz iki tane. İkisi de K harfiyle. E, K kare bakın diye kodlayabilirsiniz matematikten. K kare iki tane yani. E, Kafkas, Kanal. Kanal cepheleri bunlar taarruzdu. Dört tane de neyimiz vardı? Savunmamız vardı. Şuraya taarruz, şuraya savunma, şuraya da ne yaptık? Arkadaşlar yardım. Ee, savunma cephelerimiz ise, ise dört taneydi. Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Suriye, Filistin ve Hicaz, Yemen. Hicaz, Yemen cepheleri vardı. Yardım cepheleri ise üç taneydi. Romanya, Galiçya ve Makedonya cepheleri vardı. Burada Kafkas, Kanal, Taarruz'dur. Çanakkale nedir? Savunmadır. Bakın savunmayı biz açmıyoruz cephelerini. İtilaf devletleri açıyor. E, taarruz cephelerini ise biz açıyoruz. Burada toprak kazanma amacını taşıyoruz. Burada cevap bir iki oldu. Geldik on yediye. Ne diyor soru bakalım. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Amasya Genelgesi'nin hazırlanmasına Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti bünyesinde hangileri bir araya gelmişlerdir? Bakıldığı zaman Mustafa Kemal Paşa var mı? Var. Ali Fuat Cebesoy var. Refet Bele var mı? Evet var. Rauf Orbay var mı? Var. Yani dördü de var mıdır? Vardır. Cevabımız E şıkkı oldu. on sekizdeyiz. Yunan ordusunun Sakarya'da yenilmesi üzerine, üzerine yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Fransa ile yapılan hangi anlaşmayla Güney Cephesi kapanmıştır? Bizim Güney Cephemiz Fransa ile imzaladığımız Ankara Antlaşması'yla. Arkadaşlar Ankara Antlaşması'yla Güney Cephemiz kapanıyor, unutmayınız.
Geldik on dokuza. Mudanya Ateşkes görüşmelerindeki başarısı sebebiyle Lozan Barış Konferansı öncesi Dışişleri Bakanı seçilen devlet adamı hangisidir? Unutmayınız. Lozan öncesi istifa eden, gönüllü olarak istifa eden Yusuf Kemal Tengirşenk'ti. Onun yerine Lozan'a gidebilmek adına Dışişleri Bakanı olan İsmet İnönü'dür. Bu bilgiyi de asla ama asla unutmayalım. Yani İsmet İnönü hangi sıfatla gitmiştir? Dışişleri Bakanı olarak. Lozan'a bu şekilde gidiyor. Atatürkçü düşünce sisteminin dayanağı olan en temel ilke hangisidir? Arkadaşlar unutmayın. E, nedir? Cumhuriyetçiliktir. Atatürk'ün vazgeçilmez ilkesidir cumhuriyetçilik. E, Atatürkçü düşünce sisteminde dayanağıdır. yirmi birdeyiz. <clears throat> Bakalım ne diyor sorumuz. Türk milletinin medeniyetinin beşiği Orta Asya'dan çıktığını, Türklerin dünyadaki pek çok medeniyetin kurulup gelişmesindeki katkılarını bilimsel yöntemleri kullanarak kanıtlamaktır. Yukarıda verilen özellikler kurumlardan hangilerini e, konuşamadım. Kurumlardan hangisinin ana hedefleri arasında yer almaktadır diye sorduk. Arkadaşlar bakın, Türk milletinin medeniyeti beşiği Orta Asya. Yani Türk Tarih Tetkik Cemiyeti, yani Türk Tarih Kurumu'nun ana hedefleri arasında yer alıyor. Ee, Mustafa Kemal özellikle Türk tarih tezini biliyorsunuz ki ortaya atıyordu bu yönüyle. yirmi ikideyiz. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı hangi borsanın çökmesiyle meydana gelmiştir? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki New York borsasının çökmesiyle yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi çıktı. Buna da Kara Perşembe, Kara Perşembe adını verdik. Geldik yirmi üçe. Türkiye'nin Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Fransa ile yaşadığı sorunlar arasında hangisi yoktur? Fransa ile biz yabancı okullar sorunu yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Borçlar, Adana Mersin Demiryolu'nun millileştirilmesi, Suriye sınırı var ama Musul meselesini biz Fransa ile değil İngiltere ile yaşıyoruz ve bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla sorun çözülüyor ama aleyhimize çözülüyor. yirmi dörtteyiz. bin dokuz yüz otuz altı tarihinde imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalamak istemeyen devletler arasında hangileri vardır diye sorduk. E bunu nasıl bulacağız hocam? Revizyonist, yani bu iki savaş, e, iki savaş arası dönemde hangileri e, yayılmacı, onlara bakacağız. İtalya yayılmacı mı? Yayılmacı. Arkadaşlar bizim deniz politikası. Japonya yayılmacı refah sahası politikasını uyguluyor. Ama Rusya'nın böyle bir e, politikası yok. Cevap ne oldu? bir iki oldu. yirmi beşteyiz. İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletleri ile liderleri eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye sorduk. Almanya'nın başında Hitler, Führer lakaplı Führer. İtalya'nın başında Benito Mussolini.
Japonya'nın başında Hirohito. Bunlar e, üçü de doğrudur mihver devletlerde. Cevap E şıkkı oldu. yirmi altıdayız. Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan, Fuat Köprülü gibi isimler aşağıdaki kanunlardan hangisine karşı çıkarak muhalefetlerini devam ettirmişlerdir? Arkadaşlar daha sorulmadı. Ben bu soruyu bekliyorum bir gün. Çiftçiyi topraklandırma kanununa karşı çıkmışlardır. Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü ee, arkadaşlar C H P'nin içinde muhalefetlerine devam ettirmişlerdir. Bu kanunu kanuna muhalefet olmuşlardır. Son sorudayız. Cumhurbaşkanı e, İsmet İnönü yani Milli Şef döneminde iç siyasette yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz? İki dereceli seçimden tek dereceli seçime geçilmiş midir? Evet, geçildi. Milli Kalkınma ve Demokrat Parti kuruldu mu? Kuruldu. Atatürk resminin devlet daireleri ve paraların üzerinden kaldırıldı mı? Kaldırıldı. Gizli oy açık sayım ilkesi benimsendi mi? Benimsendi. Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkarıldı mı? Hayır. Atatürk'ü Koruma Kanunu Demokrat Parti zamanında çıkarılmıştır. Evet, bu sorumuza birlikte sizlerle beraber yirmi yedi sorudan oluşan yine ÖSYM çizgisiyle yazdığımız denememizin sonuna geldik. Umarım fayda sağlamıştır. Ee, yirmi yedide yirmi yedi yapan varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Veyahut e, en azından bu yirmi e, neti geçenler yoruma yazsın bakalım kimler geçmiş, kimler geçememiş. Bunları merak ediyorum açıkçası. Ee, inşallah hepiniz e, yirmi yedide yirmi yedi görürsünüz. Bakın hedefiniz hocam ben yirmi net yeter. Hayır. yirmi yedi soru çıkıyor mu? Hepsini yapacaksın arkadaş. Hepsini yapacaksın. Hedefin yirmi yedide yirmi yedi olsun. O hedefi gerçekleştirmek için elinden geleni yaptın sen. Ne yapacaksın? Bol bol deneme çözeceksin. Bol bol arkadaşlar deneme çözmeniz lazım. Tarihte soru görmeden başarı gelmez. Ne kadar konu dinlersen dinle. Deneme çözmeden böyle bizim videolardan veyahut başka hocaların videolarından video dinlemezsen e, başarı gelmez. Soru tarzı görmek önemli arkadaşlar. E, umarım sizler de bu yirmi yedide yirmi yedi hedefine ulaşırsınız sınavda diyelim. Sözü de fazla uzatmayalım. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.